Merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Balık burcu. Senin niyetine niyetlendik. Mart ayını niyet aldık. Neyse halın o çıksın falın. Dileğini gönlünden tut canım. Açıyorum bakalım. Hadi bakalım. Bir gözyaşı aktı gitti bak. Bir rahatsızlığından kurtulma. Aynı zamanda uzun bir yola çıkman söz konusu olacak. Balıklarınız yüzerek haneye doğru geliyor. Temiz kısmetlerin, niyetlerin ve haberlerin çıkmış canım benim. Elinizde böyle bir tepsi içinden bir şeyler dağıtıyorsunuz canım. Artık kına gibi, söz gibi olayların var. Çerez mi dağıtıyorsun? Mevlüt mü okutacaksın da bir lokumdu, bir böyle bir şeyde, öyle bir şey de dağıtıyor olabilirsiniz. Ya da canım benim işte benim şu işim olursa ben çoluğa çocuğa çevreye şunu dağıtacağım dediysen sanki elinde böyle bir şeyi kapı kapı mı dolaşıyorsun? Böyle dağıtıyorsun, sokaklara çıkmışsın sanki çocuklara verip sevindiriyorsun. Çünkü sen çok mutlu olacaksın canım. Artık sanki bir ayrılık yaşanmış olabilir, bir özlem, hasret çıkmış. Belki gönül ilişkisi yönlü bir işim olursa böyle yaparım dedin. Belki bir çocuğum olursa dedin. Artık niyetin neyse bunda bir netleşme yaşayacaksın. Hane halkında bir huzursuzluk olmuş, bir tartışma ortamı çıkmış gibi. Maddiyatın getirdiği sorunlar olabilir canım benim. Ama hane halkı bakın burada karışık bir mal girmiş hanenin içerisine. <clears throat> Artık kendinizi maddi yönden tamamlayacaksınız. Elini bir atacaksın, sana 5 gelecek. Eğer iş yönlü dinliyorsan canım, ne isminde bir insandan yardım göreceksin. Böyle bir destek alacaksın. Şurada kafanda kuşlar uçuşmuş. Tek başına birini bekliyorsun. Birine özlem mi kaldın? Belki çocuklarını mı bekliyorsun? Başka bir yerde mi çalışıyorsun canım benim? Bir kişiye duyduğun özlemi artık gidereceksin. Buluşmuşsun, kavuşmuşsun bu tarafta. Evet canım benim. Kafanda bir kelebek çıktı. Kısa süreli bir şeye mutlu olmuşsun. Ama bu kısa süreli mutluluğun bu zamanlarda özellikle Mart'ın 5'inde canım bu yarım kalan işlerinizde tamamlanma söz konusu olacak. Bu şekilde çıkmış canım. Evet. Küçük küçük yazılar çıkmış, Arapça yazılar. Sanki daha öncesinden artık ailenize yapılan bir şey oldu da sizi mi etkiledi canım? Ya da evinize kötü biri mi girip çıkıyor? Dikkat edin ona. Dikkat edin. Dualarını, yedi nasını, yedi felanı, Ayetel Kürsünü, Bakara sureni oku, üfle suya. Evinin dört köşesine serp canım. Kısmetlerini sayıyorum bu arada. 1, 2, 3 kısmetin var canım. İkisi uzun yoldan gelecek, biri kısa yoldan. Dediğim gibi o duaları yap, evinin dört köşesine serp, hane halkına da kendine de içir canım. Biliyorsun bu duadır, büyü değildir. Aman Allah korusun bizi öyle şeylerden. Yani senin rahatlayacağın normal dua, bilmiyorsun aç kitaptan oku, bunda bir şey yok canım. Yani aklına da yanlış bir şey gelmesin. Evet, şöyle bakıyorum. S ve V harfi çıktı. Bir de C. Bir de A canım, evet. İsminde soy isminde bu harf olan kişiyle bir gönül ilişkin başlayacak. Geçmişten gelen yarım kalan bir işin varsa gönül ilişkisi adına, isminde bu dediğim harfler varsa canım, bu kişiyle tez zamanda kavuşacaksın demektir. Bir dağılma, bir bozulma olmuş. Bir şeyde canını çok sıkmışsın. Ama o kadar da zorluyorsun ki bunu düzeltmek için. Belki hukuksal bir mücadele, belki işinle, belki de gönül ilişkinle ilgili bir mücadele canım. Sağlık sıkıntında olabilir ama bu mücadele ettiğin neyse sen biliyorsundur canım. Bunda içini rahat tut. Çok ferah ermişsin. Dualarınla birlikte sen de yükselmişsin canım. Seni duaların çekip almış bu kötü işlerin içinden. Şöyle bakıyorum. Temiz ekmek peşindesin canım. Kötü yoldan herkes kazanır diyorsun. Ben temiz ekmeğimin peşindeyim. Haneme helal lokma peşindeyim diyorsun. Çok da güzel yapmışsın canım. Sanki bir iş yerinde işine son verilmiş, yine de kötü yollara, kötü işlere bulaşmamışsın. Sen bu iş yerinden tekrar çağrılıyorsun canım. Çünkü sen aranılan bir kişi olmuşsun burada. Senin yeteneklerine, senin gücüne ihtiyaç var burada. Hem de bu işin adına var ya bak, ardı ardına balıklar hoplayıp gelmiş. Gördün mü canım bak 1, 2, 3, 4 balık hoplayıp gelmiş. Senin maddiyatın çok düzelecek sevgili balık canım. Cebin para görecek, hanene para girmiş, seni çok mutlu etmiş. Rahatlayacak artık, kafan rahatlayacak. Şöyle bir arkana yaslanıp oh çekeceksin inşallah. Yani gönlünü temiz tut, fikirlerini, düşüncelerini temiz tut, enerjini güzel tut. Güzel olan gelecek. Çünkü burada böyle bir düzen var. Karanlıkta kaldığın bir dönem de olmuş olabilir. Bir yıkıma hani uğramış da olabilirsin. Karanlık bir ortamdan aydınlığa geçiyorsun artık bu tarafa. Kendine bir yol bulmuşsun. Evet canlar, sizin için açılımımızı yaptık, fallarımıza baktık inşallah. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim tabii inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz inşallah.